Hepinize merhaba arkadaşlar. Değerli takipçilerim. Size bu oyunu öneririm. Bir saniye. Geliyorum. Evet. Şimdi öncelikle bu oyunu merak edenler için açıkçası şöyle bir şey yapayım dedim. Video çekeyim dedim. Size de sürpriz olmuş dedi. Yarın belki inceleme, detaylı inceleme videosu gelir. Bunun hakkında değil. Bu oyun öncelikle yabancı bir oyun tabii ki de. Oyun güzel mi? Güzel. Evet. Belki alırım videosu çekilebilir çünkü oyun para verilecek kadar güzel bir video olacağını düşünüyorum. Baya bir güzel ayarlar birazcık zora benziyor. Ayarlar birazcık zora benziyor. Yani göstergeç çok düğme var. Buradan bir şeyler var. Çok acayip bir şeyler var. Resim bitti mi? Bakalım şöyle. Yani bunu alıp oynayabiliriz. Bu hesaptan değil, bu video kanalda değil. Başka bir hesaba yönlendiririm. Hatta buradan eğer kanalı açıp hemen burada yayınlasam ya da size haber verirsem yayınlanacaktır ya da duyuru da atılabilir. 2 saniyelik ya da 3 saniyelik video çekeceğim. Yani olabilir. Yani bir duyuru atmayı öğrenirsem atacağım. İnşallah öğrenirim, ben de atarım. Videonun kanalını. Güzelce ama oyun güzel. Birazcık ilk yüklediğimde kafam yandı. Dedim bu ne lan dedim. Ama sonra da çözdüm oyunu. Bazen takılıyor. Yani şey olarak bazen kafam duruyor. Yani bayağı bir oyun aşırı yapan kişi de nasıl nereden bulduysa oyunu güzel. Bir mobil oyunudur. Yani mobil oyunudur. Kesinlikle mobil oyunudur. Aşırı yani gidip izleyebilirsiniz. Motor nasıl çalıştırılır, nasıl uçuluşur, uçar. Bunları incele çünkü bayağı bir güzel bir gerçekçi motora benziyor. Buradan alamam kasa çünkü bu telefon olduğu için kasar. O yüzden ben de diğer cihazdan, tabletten zaten var. Aldık. Buradan almama gerek yok. Oradan size ulaştırıp oradan oynamaya başlayacağım. Yani sizle birlikte umarım oyunu seversiniz. Yani bir de şöyle bir çektirelim. Belki iyice biraz daha. Zaten 3 lira neredeyse. 3 lira. Yani bunu alın bence. Gerçekten de güzel bir oyun. Para verme değer.
Yani gerçekten de güzel bir oyun. Gerçekten de oynamanızı tavsiye ederim. Gerçekten de inanmıyorsanız harbiden de güzel bir oyun. Yani böyle bakmayın. Harbiden de oynanılacak karşısında. Belki bir tane çiftlik oyunu vardı. Onun adı neydi ya? Pixel ama çok güzel bir oyun. <clears throat> 47 miydi? 50 lira mıydı neydi? Onu da almayı düşünüyorum. Onu da alırsam belki sizle onda da o kanalda da çekebilirim. Kanalı oluşturdum, yani kurdum ama video daha yüklemedim. Çünkü oradan video çekeceğim çok şey var. Yani o video yeni bir gemi LKN açacağız orada. LKN açacak bu kanal. Bu zaten güzel. Allah çok şükür bu kanal gelişti. Diğer kanalı da geliştirmek istiyorum. O kanal 15 abone ya da 29 abone olursa onu kardeşime vereceğim. Mutlu olmasını istiyorum. Tabii eğer sizin kanalınız varsa da yazmayı unutmayın. Ben zaten abone olmaya kararlıyım sizin şeyin. Yani bu oyunda bir yaz PC'de bir yasalarda gerçek pilot adayları bu oyundan ile bu pilot oyundan eğitimi geçebiliyorlarmış. Dün onu öğrendim. Acayip bir oyuna benziyor zaten. Aşırı gerçekçi bir oyuna benzediği için millet bu oyunu para vermekte kararlı. Zaten bayağı bir güzel bir oyun olduğu için harbiden de güzel oyun. Bir tane video açarsak oradan izleriz. Ama sponsor yer miyiz bilmiyorum. Başka bir şey var mı diyor oyunda? Bir hatırlamaya çalışayım. Yolcular var işte. Evet, bütün dünya var. Onu unuttum. Hemen geldi aklıma. Türkiye, bütün ülkeler, bilmediğimiz ülkeler bile var. O derece. Ama hiç ben ishali uçmam. O bilgisini vereyim. İsteyenlere de bu sıra bakmasınlar, küfür ederim. Ermeni'ye de gitmem. Haberiniz olsun.
Suriye'ye uçmam. İstemeyin. Zaten içimiz dışımız Suriye oldu. Haklı mıyım? Haklıyım. Haksız diyen kişi varsa sikerim belasını. Baktıkça bakasım geliyor lan böyle. Harbiden de bak. Yani lang alması da çok fazla ve indirmesi de 5 milyon kat yani. Belki sizin mesela indirme güzel, yenir. Normalde çok fazla olması lazım. Yorum çüş yani, harbiden de çüş. Mobil oyunu olduğuna göre kim bilir gerçeği bu gerçeği ama bilgisayardaki gerçeği ne kadar kişi yüklüyordu, ne kadar hafıza alır. Yani diğer uçak oyunlara bakıyorum, bazen bakıyorum ben, gerçekten de berbat'ın ötesi. Böyle bir bakalım. Mesela şu. Yani çok gereksiz bir oyuna benziyor. Bak. Bak mesela şu oynanılır mı bilmiyorum ama gerçekçiliğe benzemiyor. Buna oynayanlar var mı? Bak bu da aynı ama çok indiriliyormuş. Buna da bakarım video dışı. Eğer güzelse bunu da oynayabiliriz. Parasız değil. Bakalım yorumları iyiyse belki. Bakalım. Oo, oy oy oy. Güzel. O zaman oynarız. Of, o güzel güzel. Oha, 55 kişi fayda bulmuş. Maşallah. Bak burada birazcık oyunu savunmuş. Bir reklamı varmış bu oyunun. Çok kötü gösteriyorlar demek ki yorum reklamlarda. Aldırış etmeyin yazmış. Ben sessiz okurum. Fazla sessiz okumam. Siz de okuyun.
Fayda bulduğu kişiye bak ya. 237, 335. Barış Yazıcı. Az. Bu yeni geldi herhalde. 2022'de bak. Bu 20. Bu eski. Bu eski oyuncu. Sen kaç? Aa bak bugün gibi. Bugün mü attın lan sen? Saate de yakın değil lan, kafam durdu amına. Ama bir yıl olarak yeni. Bu eski. En eskisi Yılmaz Erdemir. Tümünü göster. Zaten ilklerden bu çıkıyor. Eskiler zaten geride kalmış. 30 kişi fayda bulmuş. 1000 kişi var mı hacı? Bin böyle bin. Yok. Hep 58'lerde. Bakalım. Şimdi bekleyelim, başka bir oyunda göstereceğim. Bu oyunu da belki oynayabiliriz. Bu savaş oyunu. Evet. Belki görmüşsünüzdür. Çok fazla şey olmuyor. Ama gerçekçiliği bayağı bir üstün. Diğer uçak oyunlardan bayağı bir üstün. Savaş oyunlardan en iyisi diyebiliriz. Zaten 5'e 5 vs atılıyor. Zaten tabletten de oynuyorum. Bayağı bir gerçekçi bir oyun. Bizim yaptığımız uçaklar, gemiler, füzeler var. Silahlar da var. Helikopter var mı? Gelecek dediler. Bu telefonumda yükleniyordu ama artık yüklemiyor. Gerçekten de eskiden çok düşük hafıza istiyordu ama bayağı bir yükseldi. Tank modu gelecek dediler. Tank modu halen de bekliyoruz. Ta 2019'dan beri. Yani denizaltı da var. Bak daha yeni şurada gördüm, aklıma geldi. Çünkü denizaltı var orada. Görmüşsünüzdür. Böyle uçağın gemisine kadar her şeyi gösteriyorlar. Mesela Çin'in Kızıl Elma'ya benzeyen uçak.
S-38, işte Su-38 pardon. Uçak avcıları arkada. Savaş bindiriciler bunlar. Yani gemilere, denizaltılara, gemilere saldıran uçaklar bunlar. Diğerleri uçak gemilerimiz. Buradan da zaten görebiliriz. Gemide sadece bir tane savunma var. O da şu. Bunlar ikisini gösterdim. Şunu gösterdim. Şu ikisi bir helikopter. Yani helikopter geminin yanında duruyor. Bunu kullanabiliyoruz. Bunu da kullan. Buradaki hepsini kullanabiliyoruz. Biz çıktığımızda otomatik olarak bu gemilere, denizaltılara otomatik olarak kendisi vuruyor. Biz de kullanabiliyoruz yani. Otomatikli bir silahtır. Yani şöyle bir yaklaşalım. Şu bizim iyileştiriyor, canımızı arttırıyor. Bu da gelen nükleer ya da füzelere karşı önlem, engel oluyor. Bunu attım mı havaya fişek, füze üste doğru gidiyor, kurtuluyorsunuz. Bunu zaten biliyorsunuz. Yol verme, geri gitme, tam yol ileri gibi zaten bayağı bir şey var. Zaten burada da gösteriyor F-38. O benim gösterdiğim şunlar değil. Arkadakiler. Onu kaldırıyor. Kaldırıyormuş. Bunu biz sürüyoruz. Yani kaldırırken, indirirken biz değil. Otomatik olarak o kaldırıyor. İndirme diye bir şey yok. Üstünde yeşil bir şey var. Yeşilin üstüne gidiyor. Canımızı, kurşunumuzu yenileyip öyle savaşa gidiyoruz. Radar, işte buradan kaç dakika, yani kaç zaman olduğumuzu gösteriyor. Düşman rakipleri biziz gibisinden. Bu yeni bir uçak, yani yeni koymuşlar fotoğrafını. Bu uçak nükleere sahip bir uçak. Altında hemen nükleere sahip Rusya uçağıdır. Bu Rusya nükleere oturduğu mu alana da çok etki büyük bir sağlam çakıyor. Yani nükleeri görmek istiyorsanız nasıl bir etki ettiğini, geminin yarısının canını alıyor yani. Denizaltılar işte, bak denizaltıdan nasıl gittiğini gösteriyor. Şu arkada, şu öndeki Rusya aracı. Rusya'nın denizi. Şu arkadaki küçük olduğuna bakman, o büyük. Şu Fransa'nın. Şuradaki Japonya'nın. Bak o kadar oynamışım ki tak diye bakın. Bu herhalde Amerika'nın, aynen. Yola Rusya'nın. Yıldızı var çünkü. Kırmızı.
Buradan bir şey bakamayız. Aynen, şunu inceleyebiliriz. Bu Rusya'nın. Yani çok Rusya'nın silahları var. Araçları da var. Tankı da var. Yani dolu. Tank modu çıkacak bu arada. Yanlış anlaşılmasın. Bunda sadece füzeler var. Bunda nükleer yok. Nükleer yok ya. Aynen yok. İçeri biri girdi de videoyu durdurdum. Bunda yok işte. Aynen. Uçak sürülme halisi. İşte gemi gibi. Canı gösteriyor. Radar buradan daha çok değişik. Burada gördüğünüz gibi yön yok. Burada otomatik olarak gitmiyor. Burada aynı şurada şey oluyor. Şurada böyle şey oluyor. Yön verme. Öyle basıyorsun, kalkıyor. Az çalıyor, dönüyor falan gibi anlarsınız zaten. Direksiyon gibi. Kaybolmuş şehir burası, bu map'in adı. Başka fotoğraf yok mu? Yok. Oynarız. Bunda zaten çok gelişmiş. 16 levelim. Level kasmak çok zor. Yani bayağı bir zor. Yani zannetme 16 levelsin demeyin. Harbiden de zor. Yani 46 kişi olan da az. 46 level, 20 level çok az. Yani Türkler çok oynuyor oyunu. Yabancılar pek uğramıyor. Bazen uğruyorlar. Çinler aynı bizim gibi ama çok aktifli değiller. Günde bir sefer çok saat oynuyorlar. Biz her gün girip oynuyoruz ama bu telefonda vardı ama artık kaldırmadığı için silme zoruma girdim. Yorumlardan benim yorumum vardır. Tam olarak 56 tane fayda bulmuştur. O yorumu sildim sonradan. Yani kanıtım yoktur. İnanmayanlar inanmasın. İlla inanmayacaksınız. Zaten inanmanızı da beklemem. Böyle bazen bakıyorum acaba ne oyunlar var gibi. Ha, oyunlar değilmiş. Uçakla şehirleri gösteriyor. Yani sezonları gösteriyor. Aynen. Yüklemeden önce haber almak için gösteriyorlar. Kazan, aynen. Reklamlar. Kimin yorumu amına koyayım?
Yor, aa bu benim lan. Silah amına koyayım. Çok cüngeleme yapıyordu. Benden de uyardım lan dedim. Artık cüngeleme yapma. Bu aralar çok cüngeleme yapmaya başladı. Telefon çök. Tablet çöktü amına koyayım. Tableti zor toparladım. Zaten Türkçe oğlum. Yabancı yazmış. Arada yo adam. Çok iyi olur. Bunlar da klasik. İki oyun tanıttım. Bu oyunlardan, aa pardon, 3 oyun tanıtıldı. Diğer oyuna bakacağım, yükleyeceğim. Bu iki oyunda var zaten. Bu savaş oyunu da çok gerçekçi bu arada yani. Videoda mı bakın zaten. Hemen ismini de veriyorum. Verildiyse artık dur biraz da bekleyelim. Tamam. Zaten SS almışsınızdır. Unuttuysanız. SS alın eğer unutmaya çok çok unutuyorsanız. Ben bazen öyle yapıyorum unutmamak için. Çok da işe yarıyordur. Bu video neden bu kadar uzun oldu? Çünkü insan oğlu konuşmayı sever. Gerçekten de sever bu arada. Konuştukça içindeki kötü hissi bırakırsın. Hatta videoda da boş yer kalmamış oldu. Bu benim için çok güzel oldu. Siz de canınız sıkılıyor. Yani video gelmesini istiyorsunuz. İzlemek istiyorsunuz. Tabii ki de hakkınız izlemek. Ben de video çekmek zorundayım sizin için. Eyvallah. Gece vakti, yarın da okul var. Nerede olasın? Hemen tatil olsun da bir yatak be. Hadi eyvallah beyler. Kendinize sahip çıkın. Allah'ın emanet.